KAGYO Gençler'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kuzenimle birlikte Agar nokta io oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Başladım. İnşallah birinci oluruz. Şuradan ilerleyelim. Sıralamaya bakayım. Oo kuzen sekizinciydin. Niye söylemedin, yanına geleyim. Neyse bir şey olmaz, yine büyürsün. Ben de fena değilim yani, yirmi dördüncüyüm ama. Sen ne güzel sekizinciydin. Seni büyüten adam nerede? Ben de bir yanına gideyim.
Yanıma gelebilirsin.
Orada mı?
Hı hı.
Şu adam yemezse geleceğim. Heh, yemedi. Gidiyorum. Aa, koskocaman. Sarı olan mı?
Evet.
Oo, hareket ederken yedi beni. Reklama atladım arkadaşlar. Başlıyorum. Evet, şöyle ilerleyelim. O adamı yeseydik iyi olurdu. Ama boylarımız çok yakın. Sıralamayı açalım. yirmi yedinciymişiz. Arkadaşlar bu mantar çok güzeldi ama yıldızı pek beğenmedim. Çünkü dört tane arttırıyor. Mantar ise yirmi tane arttırıyordu turuncu olanı. Mor olanı da iki tane. Ama neyse bir şey olmaz, bu daha fena değil. Hiç yoktan iyidir. Kuzen gel içime gir, biraz büyüt beni. Heh, tamam kuzen, biraz işime yaradın. Aa, şu yemleri yiyelim. O adam yiyecek gibi gözüküyor ama kaçıyorum.
Şu yeşil adamı yiyeceğim. Güneşlerin yanından çekilince onu atacağım. Ama gitti. Neyse. O adamı takip edemem. O benden hızlı gider küçük olduğu için. on sekizinciyim. O adama sinir olmuştum biraz. Niye anlamadım ama. Şu adamı yiyeyim, katkısı olur. Oo. Öf, çok kötü oldu ya. Neyse. Bir şey olmaz. Sağlık olsun. Yeniden büyürüm. Evet, böyle ilerleyelim. Kuzen kaçsın? O otuz sekizinciymişsin. Şu an ben otuz yedinciyim. Sen de o, şu an otuz beşinciyim. Neyse. Kuzen geleyim bana at. Veya içime gir bir şey yap. O sen benden büyük müsün? Ha, sıralamaya bakmamıştım az önce. At bana biraz. Şu an senin sen içime gir. Kuzenim benden biraz daha acemi olduğu için onu içime girmesini istedim. Çünkü büyükken sonra adamlar onu yerse bazen yanlış şeyler yapıyor. Kötü olur büyümüşken. Şu adamı yerdim de neyse. Şu adam beni yiyebilir ama o tamam, ölmeyi göze almıştım ama ölmedim. Şu adam da tehlikeli. Evet, böyle ilerleyelim. on altıncı. Aslında şu olacak arkadaşlar. Birinci veya ikinci olan adam şey yapacak. Böyle bir anda parçalanacak. Parçaları üç yüzlü sayılarda olacak. Ben de gidip bütün parçalarını teker teker yiyeceğim ve birinci falan olacağım. Çok güzel olur da. Ama olmuyor işte. Oo. Arkadaşını büyüttü, beni yediler birlikte. Neyse, devam edelim. Reklama atlamayı unuttum arkadaşlar. Yani videoyu durdurmayı bir de. Neyse, devam edelim.
O kuzen büyümüşsün. yirmi beşincisin, geleyim bana at. Şöyle ilerleyelim. Ha, ben de fena değilim, biraz büyüdüm. Kuzen on sekizinci oldun. on yedincisin. Gel içime gir yani bana atıp, çünkü ben seni yemem benden büyük olduğun için. At bana kuzen. Şuraya. Biraz daha. Of of of. O adam beni yiyebilirdi ama yemedi. Kuzen şey olmuştu, yanında olduğum için gördüm kuzenimi. Böyle bir sürü yan vardı. Tam yerken adam onu attı, yedi. Fiz beni yemesin. Kuzen otuz dokuzuncusun. Kaçsın peki? Yüze yakındırsın. Heh, gel içime gir kuzen. Öldüm kuzen. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Videolarımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.